Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mandalina reçeli tarifi vereceğim. 1 kilo mandalinam var. Yıkayıp hazırladım. Kabuklarını soyup üzerlerindeki beyaz kısımları tek tek temizleyelim. Güzel olması için hem dağınık görünmez hem de tadı da lezzeti de güzel olur. Tanelerini ayıklayıp bu şekilde mandalina reçelini yapacağız. Temizlemeye beyaz kısımlarını güzelce temizleyelim. Üzerlerinde kalmayacak şekilde alabildiğimiz kadar tek tek. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolara anında haberdar olursunuz. Hepsini tek tek böyle temizlememiz lazım. Beyaz kısımlarını. Mandalina da güzelmişti. Tenceremizi aldık ocağa. 3 su bardağı koydum. 4. su bardağı şekerimi de ekleyip klasik su bardaklarını 200 milimlik 2 su bardağı da mandalina suyu sıktım. Mandalina suyuyla yapacağım. Sade su koymayacağım ben. 2 su bardağı mandalina suyunu koyuyoruz. Karıştıralım. Ocağın altını yaktım. Yaktıktan sonra dibi tutmasın diye tenceremizin böyle yaylan bir tencerede yaparsak güzel olur reçelimiz. Tane tane kalır. Karıştıralım ki dibi tutmasın tenceremizin. Eridikten sonra karıştırmaya gerek yok. Üzerine gelen köpüklerini de ara ara alalım, temizleyelim. Kaynadıktan sonra karıştırmaya devam edelim. Çünkü taşabilir. Çay kaşığının ucuyla tereyağı koyuyorum köpürmesin diye. Tanelerini eklemeden tereyağını koydum. Köpüğü fazla olmasın. Tabii ki de olan köpükleri ara ara temizleyelim. Bu şekilde yaparsak reçellerimizin lezzeti de kıvamı da güzel olur. Reçel yaparken başından ayrılmamak lazım. Mandalina ayıkladım, mandalina tanelerimi ekliyorum.
Ekledikten sonra fazla karıştırmayacağız. Şerbetimiz kaynadığı için zaten o da dağılmayacak. Tane tane olacak reçelimiz. Kaynamaya devam ediyor reçelimiz. Ara ara böyle şurubundan alarak üstüne koyalım. Tanelerini fazla karıştırmayalım. Üstüne böyle bastırarak bastıralım. Karıştırdığımız zaman dağılabilir. Köpüklerini alalım. Lezzetinde güzel oluyor köpüklerini aldığımız zaman. Reçel kaynatırken ben saat tutmuyorum. Herkes ocağının ısısına göre, kaynatma düzenine göre ayarlayabilir reçellerini. 3-4 parça limon tuzu atıyorum. Limon suyu da sıkıp koyabilirsiniz. 2 kaşık da limon suyu ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim. Siz eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Kaşık yardımıyla ara ara köpüklerini alalım. Çünkü ocağın altını da kısalım bu arada. Limon tuzunu koyduktan sonra taşabilir reçeller. Dikkat edelim. Rengini, kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Reçelimiz kaynamaya devam ediyor. Ara ara böyle köpüklerini alalım üstünden. Kaşık yardımıyla. Güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yaptığım püf noktalarına uyarak siz de güzel reçeller yapabilirsiniz. Çeşitli reçellerim var kanalımda. Tariflerimi çekiyorum sizler için. Kıvamı, rengi o kadar güzel oldu ki lezzeti de bir o kadar güzel. Kısık ayarda orta ateşte pişirelim. Kaynatalım reçelimizi. Bir tabağa aldım. Kıvamına bakacağım. 5 dakika soğutup kıvamı güzel olduğu için kapattım altını. 5 dakika bekletelim. Tabağa aldığımız reçeli kıvamına bakalım. Soğuduktan sonra fazla da kaynatırsak koyu olur bu sefer.
Tabaklara koydum reçelimi. Kıvamı çok güzel oldu. Görüyorsunuz taneleri hiç dağılmadı. Dağılmadan siz de böyle püf noktalarına uyarsanız güzel reçel yaparsınız. Mandalina reçeli. Mutfağıma hiç gıda boyası sokmadım şimdiye kadar. Şimdiden sonra da sokmam. Gıda boyası kullanmadan yapıyorum ben reçellerimizi arkadaşlar. Ayva reçelimi de yaptım. Kendi rengiyle göre izleyebilirsiniz. Kanalımda var. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir yorum bırakırsınız. Beğeni yapıp yorum yazmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmak ücretsiz. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.